Diyarbakır'daki Gizli Göl efsanesini biliyor musunuz? Diyarbakır'ın kalbinde zamana meydan okuyan bir yapı durur. Ulu Cami. Binlerce yıllık tarihiyle sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda gizemli hikayelerin de yuvası. Bugün sizlere bu kadim yapının derinliklerinde saklı olduğuna inanılan bir efsaneyi anlatacağız. Ulu Cami'nin altındaki Gizli Göl efsanesi. Bu efsane İslam'dan çok daha önceki dönemlere caminin bulunduğu yerde görkemli bir sarayın olduğu rivayetine dayanıyor. Anlatılanlara göre bu sarayın kralı çok sevdiği kızı için sarayın altına kimsenin bilmediği gizli bir göl yaptırmış. Amacı sarayın dışına çıkamayan kızının sıkıntısını gidermek ve ona kendi özel dünyasında huzur bulmasını sağlamaktı. Bu gizli göl kralın kızına duyduğu büyük sevginin bir sembolü haline gelmiş. Ancak efsane burada bitmiyor. Halk arasında nesilden nesile aktarılan bir kehanete göre bir gün bu gizli suyun taşacağı ve şehrin sular altında bırakacağı söyleniyor. Bu hikayeye hem romantik bir dokunuş katıyor hem de kıyametvari bir gerilme ekliyor. Peki bu efsanenin gerçeklik payı nedir? Bilimsel araştırmalar ve arkeolojik kazılar Ulu Cami'nin altında eski bir kilisenin, Mor Toma Kilisesi'nin kalıntılarını ortaya çıkarmış olsa da bahsi geçen büyüklükte bir göle dair somut bir kanıt bulunamamıştır. Efsane daha çok sembolik bir anlam taşıyor. Su, yaşamın ve saflığın sembolü olduğu gibi aynı zamanda bilinmeyen bir gücün ya da potansiyel bir tehlikenin de habercisi olarak yorumlanıyor. Özetle Ulu Cami'nin altındaki gizli göl tarihi bir gerçeklikten çok Diyarbakır'ın zengin kültürel dokusunu ve mistik atmosferini yansıtan bir halk hikayesidir. Bu efsane şehrin kimliğini şekillendiren, geçmişin fısıltılarını günümüze taşıyan önemli bir miras olarak varlığını sürdürüyor.